Bugün ne yapıyoruz? Elektrik kaynağı nasıl yapılır? Elektrik kaynağını yapmadan önce, göstermeden önce ilk önce makineyi tanıtalım. Bu elektrik makinesi. Yani elektronik deniliyor. Kaynak makinesi. Kaynak makinesini çalıştırmak için kabloyu prize takıyoruz. Burada ayarları var. Biraz daha yaklaştırır mısın? Burada kapatma tuşu 0, burası 1, burası 2, 3, 4, 5 kadar gider. Böyle ışıklar yanıyor. Şu anda göstermelik gösteriyoruz. Şu gördüğün şase, yani bu şase değdirmeden kaynak olmaz. İlla mutlaka bu şasenin değmesi gerekiyor. Demire değecek yalnız, tamam mı? Demire böyle değecek. Bu gördüğün elektronik maşı derler. Elektronik maşı. Bunu buraya takıyorsun. Tamam mı? Tam buraya hafiften eğiyorsun. Sonra ne yapıyoruz? Böyle kaynak yapmamız yere değdiriyoruz. Zaten o kaptırıyor, böyle parlamaya başlıyor. Tamam mı? Ama hiçbir zaman kesinlikle gözümüz çıplakken, gözümüz açıkken kesinlikle kaynak yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bu maskeyi takıyoruz. Bak böyle şekilde böyle tutuyoruz. Bu şekilde kaynak yapıyoruz. Bugünlük bu kadar.